Merhaba, bugün dijital ayak izinden konuşacağız. Aslında karbon ayak izi ya da su ayak izi kavramlarına kıyasla çok da bilinmeyen ve ilk öğrenildiğinde biraz şaşırtıcı olan bir konu. Ben de ilk öğrendiğimde şaşırmıştım. Genelde eğitimlerde aktardığımda da benzer tepkilerin olduğunu gözlemliyorum. Çünkü dijital dünya ve internet o kadar hayatımızın bir parçası ki bu değirmenin suyunun nereden geldiğini genelde düşünmüyor oluyoruz. Evimize küçücük bir kutu giriyor, iki üç tane kablo bağlanıyor. Ya da telefon aldığımız bir internet e, paketiyle tüm dünyaya bağlanmış oluyoruz. Gittiğimiz her yerde Wi-Fi var e, ve o kadar dijital bir ağla sarmalanmış durumdayız ki internetsiz bir hayat düşünemiyoruz haliyle. Peki nasıl mümkün olabiliyor bu? İnternet ne kadar soyut bir şey gibi görünse de aslında arkasında veri merkezleri, sunucular, bilgisayarlar ve mobil cihazlar çalışan, bunların üretimi, nakliyesi, çalışması, soğutulması ve bertarafı gibi aşamalarında çok yüksek miktarlarda enerji harcayan e, süreçler işleyen bir ağ. Dijital ayak izi ise interneti kullanırken oluşturduğumuz veri izi. Herhangi bir elektronik cihazda, sosyal medyada arama yaparken ya da mail atarken, çevrimiçi alışveriş yaparken aslında arkamızda birçok iz bırakıyoruz. Dijital ayak izini aktif ve pasif olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Pasif dijital ayak izi aslında bizim isteğimizle olmadan bilgilerimizin toplanması oluyor. Kullanıcı olarak bunun gerçekleştiğini anlayamayacağımız I P adresinin tanımlanması gibi gizli süreçler yürüyor aslında. Arama geçmişimiz de buna dahil. Hatta bu izler analiz edilerek reklamcılar tarafından da kullanılıyor. Kullandığımız sitelerin ya da sosyal medyaların algoritmaları da reklamcılar tarafından böyle belirleniyor. Aktif dijital ayak izi ise bilerek ve isteyerek gönderdiğimiz tüm veriler internetteki her bilinçli adımımız oluyor. Kendi belirlediğimiz kullanıcı adı ve şifreyle bir siteye giriş yapmamız, maillerimiz, bir bloğa abone olmamız, sosyal medyada yayınladığımız her bir yeni gönderi aktif dijital ayak izine örnek oluşturuyor. Tweet atmak, Instagram'da bir fotoğraf paylaşmak, Facebook'ta bir gönderi beğenmek gibi sayısız örnek çoğaltabiliriz. Kısaca şunu söyleyebiliriz ki dijital dünyadaki her bir tıkımızın bir maliyeti var. Arama motorunda yaptığımız her bir aramayla bir demlik çay ya da arabayla on beş metre gitmeye eşdeğer bir karbon salımına neden olmuş oluyoruz. Bu da rakamsal olarak sıfır nokta iki ila yedi gram arasında bir karbona denk geliyor. Mesela bir mail dört gram karbon salımına neden olurken eklerle dolu daha uzun bir mail elli gram karbona kadar çıkabiliyor. Bazen haberimizin olmadığı, kontrol bile etmediğimiz spam mailler ise sıfır nokta üç gram karbona denk geliyor. Şimdi bu verdiğim rakamları bir kenarda tutarak son bir örnek daha vermek istiyorum. Bir iPhone toplamda ortalama yetmiş dokuz kilogram karbon salımına neden oluyor. Bunun yüzde sekseni üretim, yüzde on yedisi kullanım, yüzde ikisi ise nakliye aşamasında gerçekleşiyor. Bu rakamın çılgınlığı da az önce gram üzerinden verdiğimiz ve bir kenarda dursun dediğimiz örneklerle kıyaslanarak anlaşılabilir diyerek buradaki yorumu ve takdiri size bırakıyorum. Şimdi bir de dijital dünyadaki dev isimlerden bahsetmek istiyorum. Çünkü nasıl ki biz bu videoda dijital ayak izinden konuşuyorsak şu anda, onlar da tabii ki tüm bunların ve bu sektörün yarattığı kirliliğin farkında olarak Bir takım adımlar atmaya başladılar. Örneğin Google, herkes için karbonsuz bir geleceği hedefleyerek birlikte çalışıyoruz sloganı ile iki bin yediden beri karbon nötr olduğunu söyleyerek iki bin otuza kadar da sıfır karbon olmayı hedefliyor. Sustainability Google adlı internet sitelerinde bu bağlamda yaptıkları çalışmalar kronolojik olarak mevcut. Microsoft ise su kullanımını nihayetinde ortadan kaldırmak amacıyla veri merkezlerinin kullandığı su miktarını iki bin yirmi dört yılına kadar yüzde doksan beş oranında azaltmayı planlıyor. Bu da aslında geçen on yıl sonunda su pozitif olma taahhüdüne dayanıyor. Yani operasyonları için kullandığından daha fazla su dolduracak. iki bin yirmide Microsoft aynı son tarihe kadar karbon negatif olmayı da taahhüt etti. Bu da gezegeni ısıtan karbondioksiti saldığından daha fazla çekmeyi ve depolamayı planladığı anlamına geliyor. Umarız bu taahhütler ve hedefler gerçekleşir çünkü dünyanın en acil şekilde aksiyonlar alınmasına ihtiyacı var. Kullanım aşamasında neden olduğu karbon emisyonundan da önce aslında internetteki tüm bu eylemler için e, kaynak ve altyapı gerekiyor. Bu anlamda da dijitalin artan kullanımı ile enerji tüketiminin ve elektronik atıkların artması söz konusu oluyor. Isınan veri merkezlerinin soğutulması da çok fazla kaynak tüketimine neden olarak dünyaya oldukça zarar veren bir noktaya ulaşmış durumda. Çünkü bu işlemlerin çoğunda fosil yakıtlar tüketiliyor ve yine karbon emisyonuna neden oluyor. Özellikle de Covid on dokuz sonrasında çoğu alışkanlıkların, hatta eğitimin bile dijitalleştiği bu süreçte dijital ayak izimizi nasıl kontrol edebiliriz? İnternetin de bir tüketim olduğunu kendimize hatırlatabiliriz öncelikle. Kullanmadığımız hesapları silebilir, mail yanıtlarken tamamen alıntılamaktan kaçınarak yanıtlamayı seçebilir, günlük kullanım saatlerimizi düzenleyebiliriz. Gereksiz e-posta gruplarından ve listelerinden çıkabiliriz. E-Devlet'te ticari elektronik ileti yönetim sistemi diye aratıp girdiğinizde her bir iletişim e, adresinizi tanımlayarak orada daha önceden vermiş olduğunuz bir takım izinleri silebiliyorsunuz. Hem telefon numaranız için yapabiliyoruz bunu hem de e, mail adreslerimiz için yapabiliyoruz. Çünkü bu zamana kadar illaki biz farkında olmadan bile bir yere üye olurken bir takım e, aboneliklerin ya da işte mail listelerinin gelmesine izin vermiş oluyoruz. Ve onlar biz farkında olmadan e, birikmeye, spam kutumuzda biz hiç fark etmeden çoğalmaya devam ediyorlar. E, bu anlamda da bu bahsettiğim e-Devlet'teki e, izin kısmından tercihlerimizi değiştirerek bunun önüne geçebiliyoruz. Çünkü her adımımız yalnızca bizi değil, dünyayı da etkiliyor. Elbette ki buradaki etkimizin kısıtlı olduğunu, küresel anlamda adımlar atılması gerektiğini söylememiz gerekiyor. Ki bazı adımlardan da bahsettik ama bu gene de bizi üzerimize düşeni yapmaktan alıkoymamalı diye düşünüyorum. Bugün dijital ayak izini konuştuk. Olabildiğince kısa ve öz bir şekilde aktarmaya çalıştım. Eğer eksik kalan yerler varsa yorumlara bırakarak tamamlaman ve bir sonraki videolar için de geri bildirimde bulunman beni çok mutlu eder. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ekolojik yolun açık olsun.